Merhaba arkadaşlar, kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Baktığımızda son süreçlerde Bitcoin'deki düzeltmenin ardından kripto para piyasası dün sabah itibariyle yeniden bir toparlanma yaşadı ve özellikle bir altcoin'de düşen trend kırılmış gibi gözüküyor. Baktığımızda bu altcoin Ethereum oldu. Ethereum'da üç bin sekiz yüz elli dolar civarındaki direnç noktası nihayet aşıldı ve üzerinde kapanışlar yapıldı. Dün itibariyle Ethereum fiyatı dört bin doları da aştı. Bu da aynı zamanda diğer altcoin'lere de bir cesaret vermiş gibi görünüyor. Baktığımızda kripto para piyasasında elbette ilerleyen süreçlerde de düzeltme hareketleri göreceğiz. Fakat bu düzeltme hareketleri muhtemelen büyük birer alım fırsatı olarak karşımıza çıkacak gibi görünüyor. Bundan dolayı ilerleyen süreçlerde bu düzeltmeleri değerlendirmek fayda sağlayabilir. Ayrıca Ethereum'da dört bin yüz doların aşılması ilerleyen süreçlerde bize dört bin sekiz yüz dolar civarındaki A T H seviyesini getirebilir. Bu tür önemli gelişmelerden bir an önce haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.